Selamlar. Ee, yeni videoma hoş geldiniz sayın seyirciler. Ee, bugün ben bir su içiyordum. Ham mango ile yapılmış olan su içiyordum daha doğrusu. Ee, o yüzden dedim bir paylaşayım sizinle de. Tadısı çok güzel, faydaları var. Ee, Pakistan'da özel olarak yani yapılıyor, Pakistan ve Hindistan'da. Dedim bir paylaşayım sizinle. Ee, bugün ben evdeyim, ağacın altında oturuyorum ve biraz dinleniyordum. Daha doğrusu rahatlıyordum çünkü iki iki üç gündür ben yoldaydım, evden uzaktım. Ee, biraz iş falan vardı, onları görüyordum. Ve şimdi eve geldim. Çok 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 iyi hissediyorum <laughs> gerçekten. Ee, şu an burada oturuyorum. Ee, içerken de aklıma geldi yani sizinle de paylaşayım diye. Çünkü Pakistan'ın ve daha doğrusu Pakistan ve Hindistan'da yapılıyor. Ee, bu çok güzel bir tadısı, çok iyi. Ee, ham mango ile yapılıyor. Nasıl yapıldığını size e, anlatayım. Ee, ve Pakistan'da neden yapıldığını. Daha aslında bu e, bunu içiyoruz. Bu içimizi soğutuyor, yani soğutucu olarak kullanıyoruz. Bildiğiniz gibi Pakistan Asya kıtasında bulunan bir ülke ve çok sıcak bir ülke tabii. Ee, yaz mevsiminde de daha doğrusu. Ve şimdi e, Pakistan'da zaten hava, havalar çok iyi bu aralar. E, monson sezondan geçiniyoruz. Bu monson e, sezonda e, mesela bizde yağmurlar yağıyor, havalar çok iyi oluyor cidden. E, şimdi e, nasıl yapıldığını size birazdan anlatayım ama hı, biraz tadını çıkartayım yani gerçekten çok çok canım çok canım çok istedi, çok güzel yapılıyor. E, mesela biz ham mangoları alıyoruz. Onları suyun içinde koyuyoruz, kaynatıyoruz. Kaynıyor, kay- kaynadıktan sonra onun e, hamur yani onun posas ya da ne de işte ne diyorsak ona onu mikserin içinde su ile koyuyoruz, karıştırıyoruz. Onun bir karışım yapıyoruz. Onu yaptıktan sonra e, başka bir şey yani koyuyoruz, e, saklıyoruz yani daha doğrusu. Sonra e, istediğimiz zaman kullanmak için biz onu onun içinde ekşi oluyor çok çünkü ham mango ekşi tabii bildiğiniz gibi. O ekşi olduğu için onu e, onun içinde yani mesela şimdi bu <clears throat> rengisi böyle oluyor bunun. Bunun içinde ben biraz su kattım. Tabii çok ekşi olduğu için e, o hepsi içilmez. Su, su ile karıştırıp biraz bunu güzel yapıyoruz. Sonra e, içinde ben şeker kattım biraz, biraz da tuz. Bu tadısı daha da artıyor yani diyebiliriz. Mesela e, şimdi nasıl desem size, tadısı ekşi de değil, tatlı da değil ama orta bir öyle <laughs> güzel bir tadıymış. <laughs> Ben gerçekten böyle şeyleri seviyorum. İçinde biraz buz kattım ve çok güzel bir şekilde Hı. Çok tadısı çok iyi. Çok güzel bir şekilde yapılmış. Ee, aslında bunu bu yüzden yapıyoruz ki bu içimizi e, rahatlatıyor, soğutuyor. Yani havalar çok sıcak olduğu için içimizi e, rahatlatıyor. Şu an ben zaten ağacın altındayım. Ee, burada otur, oturmak, e, oturduğum amaç şu yani. Ah, rüzgar esiyor biraz. Ee, <laughs> gördüğünüz gibi arkada e, biraz ağaçlar da var. Onların içinde oturmayı seviyorum. O, o yüzden oturuyordum. Hı hı. Umarım e, videoyu <laughs> beğendiniz. E, yorum yapmayı unutmayanız, unutmayasınız, beğenmeyi unutmayasınız. Kanala abone olun, abone olun ve arkadaşlarınızla paylaşın. Yorumda bana bildirin ki kimler içmiş ve kimler içmek istiyor ve nasıl yapıldığını tabii ki yorumlarda e, bir baksam size nasıl yapıldığını da bildireceğim. Ama tadısı çok güzel, inanın. Çok müthiş bir tadı. Neyse ki bir dahaki videoya görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.